Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomda size hücre bölünmeleriyle alakalı birkaç şekilli örnek çözeceğim. 3 tane sorumuz var burada. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıda farklı hücrelerin bölünmeleri sırasında gerçekleşen bazı evreler verilmiştir. Hangi numara ile gösterilen hücrelerin mitoz ya da mayoz geçirdiği belirlenemez. Şimdi biz ne demiştik? Bir hücrenin geçirdiği bölünmenin mayoz mu mitoz mu olduğunu anlayabilmek için orada bir homolog kromozom arayalım. Homolog kromozom görüyorsam kesinlikle mayozdur. Ama tek sıra halinde bir kromozom durumu varsa mitoz da olabilir, mayoz da. Hemen bakalım. Birinci şekilde çift sıra halinde dizilmişler, yani homologlar var. O zaman bu kesinlikle mayoz bölünmedir. Bunu belirleyebilirim. Hatta şöyle diyelim, kesinlikle mayoz bölünmedir. Hatta bu hangi evre, kaç kromozom onları da yazalım. Mayoz bölünmenin bakın 1, 2, 3, 4 tane kromozomu var. Mayoz dediğim için 2N yazmak zorundayım. 2N eşittir 4. Hangi evresi peki? Kromozomların ekvatoral düzleme çift sıra halinde dizildiği, yani metafaz 1 evresi. O zaman bu kesinlikle mayozdur. İkinci şekle bakıyorum. Yine homologlar zıt kutuplara çekilmiş. O zaman bu kesinlikle mayoz bölünmedir. Homologların zıt kutuplara çekildiği evre hangi evre? Anafaz evresi. Kaç kromozom var? 1, 2, 3, 4. Kesinlikle mayoz olduğu için 2N demeliyim. 2N eşittir 4. Mayoz bölünmenin anafaz 1 evresidir. Geçiyorum üçüncü şekle. Homolog yok. Mayoz da olabilir, mitoz da. Bu şekle döneceğim. Aynı şekilde 4. Bakın kardeş kromatitler ayrılmış. Mayoz da olabilir, mitoz da. 5'e bakıyorum. Homolog kromozomlar var. Orta sıraya, ekvatoral düzlemi çift sıra halinde dizilmiş. O zaman bu kesinlikle mayoz. Bakalım. Kesinlikle mayoz. Kaç kromozom var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mayoz olduğu için 2N diye ifade etmeliyim. 8 kromozom. Hangi evresi bu? Ortaya dizilen evre metafaz evresi. Şimdi 1, 2 ve 5'i kesinlikle bilebilirim. Ama 3 ve 4'ü ne yapamam? Mayoz da olabilir. Yani mayoz 2 de olabilir, mitoz da olabilir. Dolayısıyla cevabım 3 ve 4, yani Ceyhan. Peki arkadaşlar 3 ve 4. şeklim mitozsa hangi evre kaç kromozom, mayozsa hangi evre kaç kromozom bir bakalım. Üçüncü şekilde 1, 2, 3, 4. Eğer ki bu mitozsa 4 kromozom, 2N eşittir 4 kromozom metafaz evresi. Eğer ki mayozsa bakın tek sıra halinde dizildiği için mayoz 2'nin metafaz 2 evresi.
Mitozda 4 kromozom dedim. Mayozda 2 katını almak zorundayım. Yani 2n eşittir 8 diyeceğim eğer ki bu mayoz 2 ise. Dördüncü şekle bakıyorum. Kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilmiş. Eğer ki bu mitozsa bu kardeş kromatitleri ortada birleştir. Kaç kromozom olur? 2. 2n eşittir 2 diyeceğim anafaz. Eğer ki mitozsa, ama eğer ki mayozsa mayoz 2'nin zıt kutuplara çekildiği evre anafaz 2. 2n eşittir 4 kromozom diyeceğim. Yani kesinlikle belirleyemediğim 3 ve 4'tür arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. Aşağıdaki şekillerde aynı canlıda gerçekleşen, dikkat, aynı canlıda gerçekleşen iki farklı hücreye ait bölünme evreleri verilmiş. Bu bölünme evreleriyle ilgili diyor hangileri yanlıştır? Şimdi bakalım soruya. Önce şekillere bakalım. Şekiller hangi bölünmenin hangi evresiymiş, ona göre ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi A şekline bakıyorum. A şeklinde burada soruyu eksik yazmışım sanırım arkadaşlar. Bölünme evreleriyle ilgili hangisi yanlıştır olacak? Şöyle hangisi yanlıştır? Sorumuz bu. Şimdi A şekline bakıyorum. Homolog kromozomlar görüyorum. Homolog kromozom varsa bu kesinlikle mayoz bölünmedir. O zaman şöyle yazayım şuraya. Mayoz bölünmenin homologlar zıt kutupa çekilmiş anafaz evresi kaç kromozom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kromozom. Yani 2n eşittir 8 kromozom diye belirtmek zorundayım ve anafaz evresi. 2n yazmak zorundayım. Çünkü mayozun başka bir şey olma ihtimali yok. Şimdi diğer B evresine bakıyorum. Şimdi bunu mayoz da olabilir, mitoz da şeklinde düşünecek olursam yanlışa giderim. Neden? Çünkü ben bunu mayoz düşünürsem kromozom sayısını farklı, mitoz düşünürsem kromozom sayısını farklı bulurum arkadaşlar. Ama bana soruda demiş ki aynı canlıda gerçekleşen, yani ben bu şeklin hangi bölünme olduğunu bulabilmem için A seçeneğinde, yani A evresinde bulduğum kromozom sayısını korumak zorundayım. Şimdi bu baktığım zaman kaç kromozom? Bunları ortada birleştirin arkadaşlar. Eğer ki mitoz olduğunu düşünürsem ortada birleştirdiğimde bak kardeş kromatitler zıt kutupa çekilmiş. Bunları ortada birleştirdiğimde 1, 2, 3, 4 yani 2n eşittir 4 bulacağım. Öyle değil mi? Ama böyle bir şey olamaz. Çünkü aynı canlı. Aynı canlının farklı hücreleri farklı kromozom sayısına sahip olamaz. Dolayısıyla bu mitoz değil, yine mayoz bölünmenin bir evresidir. Yani mayoz bölünmenin mayoz 2, anafaz 2 evresidir. Çünkü kardeş kromatitler zıt kutupa çekilmiştir. O zaman diyorum ki bu da mayoz 2'nin Anafaz 2'si. Şimdi seçeneklere bakalım. Yanlışı bulacağız. A evresi 2n eşittir 8 kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesine aittir. Bakıyorum, evet zaten burada bulmuştum. Bu doğru. 2'ye bakıyorum. B evresinin tamamlanması ile diploid yapılı iki hücre oluşur. Şimdi B evresi mayoz bölünme değil mi? Mayoz bölünmede arkadaşlar şöyle düşünün. 2n kromozomlu bir hücre mayoz geçirdiği zaman 4 tane N kromozomlu hücre oluşmaz mı? N kromozom ne demek? Haploid demek. Haploid yani bu da mayozsa bu bölünme tamamlandıktan sonra diploid değil de haploid hücreler oluşturur. O yüzden B seçeneği ikinci öncülümüz yanlıştır. Üçüncü öncüle bakalım. A evresinde homolog kromozomlar, B evresinde kardeş kromatitler ayrılır. Evet doğru. A'da homologlar, B'de kardeş kromatitler ayrılmış. Doğru. O zaman bu öncüllerden yanlış olan hangisi? Yalnız 2, yani B seçeneği arkadaşlar. Şimdi geldim son soruya. Son soruda da arkadaşlar diyor ki aşağıdaki bölünme evrelerinden hangisi mayoz bölünme geçiren 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücreye ait olamaz? Hemen bakalım. A seçeneğinden. Şimdi bu mayoz bölünme kesin homolog kromozomlar var değil mi? Homolog kromozom sayalım. 1, 2, 3, 4 tane kromozom var. Yani mayozun yine 2n eşittir 4. Mayoz bölünmenin hangi evresi? Ortada dizilen evre metafaz evresi. O yüzden bu olabilir. Geçiyorum. Şimdi tek sıra halinde bu mayoz da olabilir, mitoz da olabilir. Ama mayozsa 2n eşittir 4 olmak zorunda. Bir bakalım. Şimdi eğer mitozsa bu 2n eşittir 2 olacak. Ama mayoz bölünme ise onun iki katını almak zorundaydım. Yani bu mayoz 2'nin hangi evresi arkadaşlar? Ortada dizilen evre metafaz 2 evresi. Metafaz 2 evresinde yine 2n eşittir 4'tür. Geçiyorum C seçeneğine. Şimdi C seçeneğinde 4 tane kromozom var. Ancak bu mayoz da olabilir, mitoz da demeyeceğim. Neden? Çünkü başta benim korumam gereken bir kromozom sayısı var. Eğer ki bu mayozsa arkadaşlar, mayozun yani mayoz 2'nin metafaz 2 evresi ise 2n eşittir 8 yazmak zorundayım ki Mayoz 2'de ben bunu yarıya düşürebileyim. Yani n eşittir 4 yazabileyim. Ama en başta bana ne diyor? 2n eşittir 4 ara diyor. Bu 2n eşittir 8'dir. Dolayısıyla bu seçenek 2n eşittir 4'e ait olamaz. Geçiyorum D seçeneğine. D seçeneğinde yine 1, 2, 3, 4 kromozom var. Homolog kromozomlar zıt kutupa çekilmiş. Dolayısıyla bu yine mayoz 1'in anafaz 1 evresi 2n eşittir 4 kromozomdur. E seçeneğine bakalım arkadaşlar. E seçeneğinde kardeş kromatitler zıt kutupa çekilmiş. Şimdi ben bunu ortada bir birleştireyim. Ortada birleştirdiğimde şöyle olacak. 2 olacak değil mi? Yani bu mayoz 2'nin anafaz evresi aslında, ortada birleştirirsem de metafaz 2 evresi. Şimdi eğer ki metafazda n eşittir 2 ise, bakın birleştirdiğim hali bu bir önceki evresi. Sonra kardeş kromatitler ayrılıyor. Bu metafaz 2, anafaz 2 de aynı şekilde bu şekil. Yani o zaman bunun mayoz 1'i 2n eşittir 4 olmak zorunda. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Mayoz bölünmede mayoz 1 sonunda kromozom sayısı yarıya düşer. Sonra mayoz 2'yi geçirir. Yani şöyle düşünün. 2n kromozomlu bir hücre mayoz 1'i geçirdi. N kromozomlu hücre oluştu. Daha sonra mayoz 2'de de N kromozomlu 4 tane hücre oluşturacak. Hatta şöyle kafamız karışmasın diye mayoz 1 sonunda 2 hücre, mayoz 2 sonunda da N tane 4 tane hücre oluşur. Yani o yüzden ben mayoz 2 ile ifade ettiğim şeyleri hep N olarak düşünmeliyim ki mayoz 1'i 2N olarak ifade edeyim. Mesela C seçeneğine baktığımda eğer ki bu mayoz 2'nin metafazı olsaydı N eşittir 4 diyecektim. Bunun mayoz 1 yani bir önceki evresi 2n eşittir 8 olmalıydı. O yüzden 2n eşittir 4'e uymuyor. Ya da mesela şurada bakın arkadaşlar. Şurada yine mayoz 2'nin metafaz 2 evresi n eşittir 2. Bir önceki evresi yani mayoz 1'i 2n eşittir 4'tür. Yine buraya bakıyorum. Kardeş kromatitler zıt kutupa çekilmiş. Bu iki kromatiti birleştirdiğimi düşünün. Ortada şöyle olacak. Bu ne olacak arkadaşlar? N eşittir 2. Bir önceki hali yani bir önceki mayoz 1'i 2n eşittir 4 olacak. Evet arkadaşlar, şekilli sorulardan da bu şekilde örnek çözdük. Anlamadığınız bir kısım varsa, daha devam etmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Umarım faydalanırsınız arkadaşlar. Videomu beğenmeyi de lütfen unutmayalım.